Doğu Akdeniz'de, Türkiye'nin önemli gündem maddelerinden biri olan Doğu Akdeniz'de devam edelim. Zira bölgede malum tam sessizleşti, sakinleşti, tansiyon düştü derken Yunanistan bu sessizliği bozacak bir adım attı ve iki navtex ilan etti. Türkiye'nin saha sorumluluğu olan bölgede, tabii Türkiye'nin cevabı da buna gecikmedi. Türkiye'de hemen bir navtex ilan etti aynı bölgede. Güvenlik kaynakları özellikle Yunanistan'ın atmış olduğu bu adımların bölgedeki çözümü sabote etmeye yönelik olduğunu söylediler.
Denizcilere ilan olarak da adlandırılan navtex mesajının uyarı amacının dışında da kullanıldığı belirtildi. Eleştiri oklarının hedefinde Yunanistan vardı. Güvenlik kaynakları Yunanistan'ın Navtex'i Türkiye'nin hak ve menfaatlerine aykırı bir takım mesnetsiz iddialara temel oluşturmak için kullandığını belirtti. Amacı dışında ilan edilen Navtex'in sorunların çözümüne değil bölgede gerginliğin artmasına neden olacağını belirten güvenlik kaynakları, Türkiye'nin Ege ve Doğu Akdeniz'deki sorunların uluslararası hukuk, diyalog ve iyi komşuluk ilişkileri içinde çözümünden yana olduğunu yineledi. Bu konuda Türkiye'nin iyi niyetli birçok adım attığını ifade eden kaynaklar, Türkiye'nin tüm bu iyi niyetli adımlarına karşılık Yunanistan'ın çözüm masasını sabote etmeye çalıştığını, diyalog çağrılarına kulak tıkayarak sorunu çözmeyi değil, daha da karmaşık hale getirmeyi amaçladığını bildirdi.